Lighting smoke after smoke, stroke on the smoke. They tell me to quit, don't listen what I'm told. They help me forget that this world is.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Sony MDR XB450AP'yi açacağız arkadaşlar. Ekstra bas modeli. Şimdi arkadaşlar ben şuradan kutu açılımına başlayayım. Sadece jelatini yırttım arkadaşlar. Yeni açmıştım. Açmadan önce bir açılış videosu çekeyim, nasıl bir şey olduğunu görün diye. O yüzden. Arkadaşlar şöyle bir kutumuz var bizim. Şu kutuyu şuradan şöyle açtıktan sonra işte kulaklığımızın şöyle çıkarayım. Garanti belgesi mi diyeyim artık, kullanma kılavuzu mu diyeyim, ne diyeyim bilemedim. Kullanma kılavuzu, evet. Şu şekilde bu kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Altında da bir şey var. Pek kurcalamayacağım oralarını. Şu şekilde şurayı bir kapatalım. Kulaklığımızın kutusu arkadaşlar bu neymiş? Herhalde bu garanti belgesi olması lazım. Veya fatura mı garanti belgesi? Sony stereo kulaklıklar diyor. Sony, evet, garanti belgesi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buymuş garantisi. Şöyle kapatıp şuraya koyacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulaklık bu şekilde. Bu şekilde yan dönmeli falan. Güzel bir kulaklık. Benim hoşuma gitti. O yüzden aldım arkadaşlar. Şurada çok harika bir gümüş müdür artık ne diyeyim, bir tasarım var. O tasarım da çok hoşuma gitti. Bu şekilde arkadaşlar kulaklığımız. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler. Kendinize iyi bakın.